Gelebilir miyim? Geçmiş olsun Pakize. Sen gideli çok uzun zaman oldu. Belki beni hatırlamazsın. Halil ben. Halil abin. Babanın yardımcısı. Pakize, başına gelenleri öğrendim. İnan çok üzgünüm. Ama artık korkmana gerek yok. Burada güvendesin. Biz buradayız, yanındayız. Hiç merak etme. Ben hem sana geçmiş olsun demeye geldim, hem de senden helallik istemeye, af dilemeye. O gece, Ceylan dayını kazayla kaybettiğimiz gece her şeyi gördüğünü ve izlediğini biliyorum. Bu gördüklerin belki yıllarca aklından çıkmamıştır. Hani o gece senin, Münevver Hanım'ın, Osman Bey'in, hepimizin hayatını mahvetti. Benim de. Bilmiyorum kabul eder misin ama ben o geceyle ilgili senden af dilemeye, helallik istemeye geldim. Amacım sadece zor durumda olan bir kadını korumaktı. O yüzden müdahale ettim. İşte o kara gecede annenle hayatlarımız böyle kesişti. Ben o gecenin hayatımızı bu şekilde mahvedeceğini inan bilemezdim. Pakize, ben böyle olsun istemedim. Ceylan'ın kazayla öldüğü gece annenin yanında gördüğün genç adam bendim.
Abla, yarın sabah anneme okula gideceğimi şimdi söylemeyelim. Okul formamla yarın sabah görsün, sürpriz olur.
Tamam canım.
İşte bir genç adam istemeden bir çocuğun hayatını mahvetmiş oldu. Yaşananların bütün sebebi bu.
Halil amca.
Cimcime. <clears throat> Oo.
Annemle tanışmaya mı geldin?
Aa, ben anneni zaten tanıyorum. Ona geçmiş olsun demeye geldim. Ama annenizi gayet iyi gördüm. İnşallah en kısa zamanda tamamen iyileşecek.
Halil neymiş bu önemli konu?
Hangi konu?
Ya konağa giderken dedin ya önemli dedin, gelince anlatırım dedin.
Pakize'yi görmeye gittim Ayfer. Bir geçmiş olsun demek istemiştim.
Ha, başka bir şey yok yani.
Hayır yok.
İyi, tamam. Pakize nasıl, iyi mi?
Avukat arıyor. Buyurun Büşra Hanım. Tabii tabii. Siz hiç merak etmeyin, orada olacağız. Unutmadım ben. Size de iyi akşamlar Büşra Hanım.
Ne diyor baba?
Yarınki mahkemeyi hatırlatıyor oğlum.
Ay Halil inşallah güzel sonuçlanır da temize çıkarsın artık.
Öyle olacak zaten anne. Büşra'nın babamın beraat edeceğini söyledi.
Ay çok şükür sonunda kurtuluyoruz ya.